Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'de Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim bir önceki bölümde şeyi fark ettim. E, ateşli ok yapmak için robot avladık. Bilmem ne bir sürü şey yaptık. Sonra ateşli okla boss fight'a girdik. Fakat ateşli ok hiç kullanmadan indirdik. Aslında çok uğraştırdı bizi. Meğer ateşli oku kullansak, şimdi düşünüyorum, kullansaydık belki daha kısa süre daha kolay şekilde düşmanımızı alt edebilirdik. Ama o an niye bilmiyorum, heyecan yaptım, hiç aklıma gelmedi. Biraz da yoruldum galiba, ondan olabilir. Yorulmuştum yani. Hiç aklıma gelmedi. Bir de internetten şeye baktım. Embrace ne demek diye baktım. Kucaklamak, kabul etmek anlamına geliyormuş. Yani e, kabilenin, içine girmek istediğimiz kabilenin bizi kucaklayacağı anlamına geliyormuş. Ya ne demek bu embrace deyip duruyordum ya. Embrace'in anlamı oymuş. Şimdi şuradan ne yapıyoruz biliyor musun? Craft, craftlara bir bakalım. Bunları yapabiliyor muyuz? Shock trap yapabiliyormuşuz. Mesela bunları geliştirebiliyoruz ama bunları geliştirmeyeceğim. Bu neymiş? Heal point. yüz elliye çıkarabiliyormuşuz heal point'imizi. Bunu yapabilirim. Güzel. Heal bo bu boost varmış. Bu neymiş acaba? Ee, canımızı fullleme point varmış bilmem ne. Bunları geçtim. Şimdi şu craftlarda şunlar var. Şey diyor. Silahımızla ilgili daha fazla silah taşıyacağız. Kapasitemizi arttırabiliyormuşuz. Bunu arttıramıyoruz. Mesela bu neymiş? Şu bir dakika dur. Şu neymiş? Ee, outfit. Dışarıda giyeceğimiz şeylerin kapasitesini geçme. Geç bunu. Bu bu e, elimizde taşıyacağımız malzemenin kapasitesini arttırıyormuş ama et lazımmış. Etimiz yok. Bu neymiş? Modifikasyonla ilgili şeyleri bir arttırıyormuş. Bunu da geliştirdim abi. Bu tuzaklarımızın kapasitesini arttırıyormuş. Yani daha fazla tuzak yanımıza taşıyabiliyormuşuz. Bu şeyi arttırıyormuş. Oklarımızın sayısını arttırabiliyormuşuz. Şu neymiş? Bu da yine ok sayısını arttırabiliyormuş, kapasitesini. Bu da ok kapasitesini arttırıyormuş. Inventory'e geldiğimizde ünlem işaretli bir şey var. Mesela şunu bulmuşuz. Bu neymiş? He, bunları verdiğimizde bize değişik bir ürün mü veriyor? Bunları hepsi birleştirip verdiğimizde bize değişik bir hazine ürün gibi bir şey veriyormuş. Onu verdik. Şuraya bakıyoruz. Artık o ok kapasitemiz otuz oldu. Hani arttırdık. Bu ateşli ok kapasitemizi de otuza çıkarmışız. Şu tuzaklar da altıymış efendim. Heal point'imizde üç tane şeyimiz varmış. Point'imiz varmış. Güzel. İşin özeti arttırmış olduk. Şimdi yolumuzda giderken bir map'e bakalım. Ana görevimize bakalım. Quest. Ana görev. Bunu yapmak istiyorum. Evet abi.
Gözüküyor mu ana göre? Gözükmüyor. Niye gözükmüyor kardeş? Tamam. Haritamızda gözüküyor mu ana göre? Gözüküyor. Tamam. Kabilenin oraya gideceğiz. Yolda giderken de bir tane şey var. Ee, rıp rıp rıp. Neydi onun ismi? Şunları toplayalım. Bak bunları her topladığımızda yeni bir şeyler ekleyebiliyoruz. Inventory'e. Yani geliştiriyoruz. Şu yaratıklardan bir tanesini öldürmemiz lazım. Birini indirdik. Bunları indirdikçe etler falan geliyor. Bu etlerle de bir şeyleri geliştirebiliyoruz.
Tasty.
Yolumuzun üzerinde bir tane de şey varmış efendim. Onu da geliştirelim. E, açalım. Checkpoint noktamız varmış. Checkpoint noktamızı da halledelim.
Keep quiet now.
Allah. Ya. Heh, gözünden vurduk. Şuradaki robottaki her şeyi aldık mı ya? Vurduğumuz robottaki. Bir bakalım. Tamam, aldık. Şu otları toplayalım. Bu otlar sayesinde craftlarımızı arttırabiliyoruz. Yeni eşyalar taşıyabilir hale geliyoruz. Şimdi bir et aldık ama başka etler de lazım bize. Şurada bir tane robot var. Robotu öldürebilecek miyiz bakalım.
Make this quick.
Oha!
Gotta switch weapons.
Calm, calm.
Bunlardan parçaları toplayalım abi. Bunlardan ekstra bir şeyler daha çıkıyor bak. Bunlardan ekstra bir şeyler daha çıkıyor. Bunların hepsini avlayalım. Hehehe. Çok iyi. Tek attık. Çok güzel. Başlarda bunları avlamakta zorlanıyorduk ama şimdi bol bol avlıyoruz. İyi oluyor. Şimdi şeye basalım bir. Craft'a basalım. Bakalım craftlarda yapabileceğimiz bir şey var mı? Çanta. Mesela şunları geliştirebiliyor muyuz? Tilki avlamamız gerekiyormuş. Bunun için rakon, re, rakon, rakon. Neyse işte. Şey. Bunun için domuz avlamamız gerekiyormuş. Ve fatty meat. Fatty ne? Kilo, büyük et gibi bir şey galiba. Öyle bir şey avlamamız gerekiyor. Odun toplamamız gerekiyor şunları geliştirmemiz için. Odun topla diyor. Odun topla. Odun topla. Odun topla. Inventörümüze geçen yeni bir şeyler eklenmiş. Ne bu? Chill water diyor. Ne, ne demek acaba o? Şu neymiş? Ee, hızlı seyahat peki almışız efendim bir tane. Ha, bunları aldıkça hızlı seyahat yapabiliyormuşuz. İlginç. Bunu bilmiyordum bak. Güzel. Mesela bundan bir tane geliştirebiliyor muyuz? Geliştiremiyoruz. Bir dakika ya, bir şey daha vardı orada. Notebook'ta hallettiğimiz işleri gösteriyor. Inventory'de şurada yeni bir silah çeşidi mi gelmiş? Tamam. Tamam. Skill. Yeni bir tane skill gelmiş. Hangisini alalım? Mesela bu neymiş? Havada süzülüp vurabiliyormuşuz. Ama ağır çekimde slow'la, slow'la vurabiliyormuşuz. O da güzelmiş. Bu ne? Bunu bile anlayamadım ne olduğunu. Şu kalkanı kırabiliyordu. Bu neydi? He, bu tek seferde indiriyor. Yerde yaralıyıp gidip tek seferde saplayıp indiriyor. Bu da güzel. Hani şey yapıyoruz ya, sersemletiyoruz. Orada kullanılıyormuş efendim. Onu da çantaya attık. Güzel. Bu neymiş abi? He. Medkit. Kuş muydu şu? Bununla değil de şu dandik okla vuralım. Yaratık bu. Normal yaratıklardan vurmamız lazım. Hayvanlardan vurmamız lazım. Robot değil. Şunu alalım. Allah.
Güzel. Çok iyi. Bak bunları bir domuz etiyle yapılacak, domuz derisiyle yapılacak bir şey vardı. Onu yapalım burada. Quick save'imizi yaptık. İyi ya, bayağı bir loot mut yapa yapa ilerliyoruz. Bir yandan loot yapıyoruz. Bakın artık şey var. Cam iksir alabiliyoruz. Sol köşede can iksirimiz var. İyi oldu o. Ne güzel oldu be, tertemiz. Bayağı kablo aldık bunlardan. Mesela şunu alsam.
That's coming with me.
Desem ki almıyorum. Aa, duruyor. Çok güzel. Acaba dedim bazen almadan mı geçiyorum diye baktım da yo, alıyormuşuz. Bir sorun, sorun yok. Şunları üretelim. Güzel. Oklarımız hep olsun. Bunu niye üretemiyoruz kardeş? Bir şey eksik bunda. Ne eksik? Şu bobin gibi olan şeylerden eksik. Bir de şeye bakalım. Map'imize bakalım. Az kalmış yolumuz. Craft'lara bakalım. Az önce bir şey yapabiliyorduk ya. Dur bakalım, bu muydu? Bir dakika, bu yapılabiliyor. Yok pardon, şu, şu mu yapılabiliyor? Aa, zehre karşı antidot falan üretebiliyoruz. Demek ki zehirli düşmanlar da var. Peki bunları nasıl kullanıyoruz? Inventory'e yeni bir şeyler gelmiş. Mesela bunları kullanabiliyormuşuz. Nasıl kullanıyoruz bunları? Bak gördün mü, yeni şeyler eklendi. Ama şu ok işareti neyle basıyoruz? Q ile cam basıyoruz. Peki diğerleriyle? bir, iki, üç, dört, beş mi mesela? Hayır, bunlar da silah. Tab'a basarak mı? Q'ya basarak mı? Hayır. Q oysa bir dakika. E, Z falan mı? Onu bulmamız lazım. Bir bakalım. Setting. Kontroller. Hayır, onlar değil. Bu mu? Değil. Hangisiydi abi? Kontrollerden. Ha, şey. Şu. Q use medic, tamam. Ee, F ile tuzak kuruyormuşuz. Manuel save G ile yapıyormuşuz. Onu zaten yapıyoruz, tamam.
F ile kullanıyoruz galiba. F. X Z de kullanılıyormuş. Dur bakalım. F ile şunu kullanıyoruz. Tamam. F değil. Z. Ha bak böyle değiştirebiliyor. Görüyor musun? Bu şekilde değiştirebiliyoruz. Mesela bu antidot. Cam potunu X, F'e aldım. Mesela F'e basınca kullanabileceğiz. Güzel. Bunu da öğrenmiş olduk. Taş kullanmıyoruz yani. İstesek taş da kullanabilmişiz ama kullanmıyoruz. Bir şey olduğunda cam potumuz olacak orada. Neydi demiştik? F. F'e basarak kullanacağız. Güzel. Bu da öğrenmiş olduğumuz bir bilgi oldu bizim için. Bir şey daha bakacağım. Son, son, son olarak ona bakacağım. Craft'lara geleceğim. Şu yaya bir şey ekleyebiliyor muyuz? Heh. Handling. Bu daha iyi. Bu şeyi ayarı arttırıyor. Yani daha isabetli vuruyor. Bu ise kalkan kırıyor. Kalkanlarına zarar veriyor. Ama benim için şu daha iyi. Bu çünkü uzak mesafeden sniper gibi kullanıyorum şu an bunu. Onun için daha iyi. Etrafta da toplayacak hiçbir şey yok mu ya şuralarda? Şuralara girelim. Yok. Yok abicim. Yuh. on beş dakikada gel gelmişiz buraya. İnanılmaz. Çok yavaş gelmişiz yani.
Aloy.
Eloy, Eloy, ole kızım.
Let us speak. So, it's time. Are you ready?
Tamam, zamanı geldi. Hazır mısın? Henüz hazır değilim.
Actually, not yet. I'll come back in a bit.
I see.
Biraz gezeceğim, geri geleceğim. Hazır değilim dedim.
I'll wait here then.
Burada seni bekliyorum dedi. Aa, böyle çıkabiliyormuşuz.
Aloy.
Dur bakalım. Şey, questlerde yan quest var mı? Yan questlerin hepsini bitirmişiz. Side quest diye bir şey varmış. Mesela diyor ki bir şey kampı varmış. Brom, Broms'un kampı varmış. Oraya gidebilmişim. Bir de buraya gidebilmişim. Mesela buna gitmek istesem ne kadar gideceğim? Ama şu daha yakın. Şuna gidelim.
Let us speak, Aloy.
Ya şey istiyorum. Biraz daha güçlü olayım. Ee, ana göreve başladığımızda zayıf şekilde başlamayalım. Vurduğumuzu yıkalım yani. Öyle sağlam bir eleman olarak girelim istiyorum. Ne kadar kuvvetli başlarsak o kadar avantajlı duruma geçeriz. Craftlarımızı falan yapalım. Ölmedi ya la. Öldü mü? Vallahi öldü. Tek okla indirdik.
Fresh as it comes.
Taze et iyidir. Güzel. Şimdi craftlara bir daha bakalım.
Dur şunlardan da. Bir şey vardı. Craft yapılabilecek bir şey vardı. Dur bakayım. Bu muydu? Ah be, kuyruk şey tilki bilmem nesi istiyor. Tilki bıdısı. Kürkü. Onun için yapamıyoruz. Şu alınabiliyor mu? Hayır. Buralarda alınabilecek bir şey var mı? Şöyle bir bakalım. Buna bakılmıyor. Şu robotların olduğu yere gidecek miyiz? Dağlara gidecek miyiz acaba? Çok merak ediyorum. Büyük ihtimal gideceğiz. Aha bir şey var. Ne bu? Dal. Birazcık odun toplamış olduk. Şurada da bir tane var. Bu neymiş? Ee, bozulmuş Glass root'muş. Glass root ne bilmiyorum arkadaşlar. Benim İngilizcem yetmiyor o kadar. He, görev yeri orasıymış. Şurada bir otosave'imizi yapalım. Şu malzemeleri toplayalım. Toplanacak malzemeler varmış.
Hardy little plant. You'll help.
Bu bitkiler toplanabilecek şeylerse toplayacaksın kardeş. Bunlarla potion yapılıyor galiba. Bir kere daha autosave yapıyoruz. Ve videomuzu burada bitiriyoruz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölüm bir sonraki videoyla devam edecek. Şimdilik bu kadar efendim. Görüşmek dileğiyle.